Değerli üreticilerimiz, hepinize merhabalar. Bugün Çanakkale Geyikli bölgesinde Bayramişli Mehmet Saçık ile birlikteyiz. Şu an budama döneminde budaması ile ilgili arazi gezisinde budama yaparken nelere dikkat etmesi gerektiği ile ilgili bilgi vermeye çalışacağız. Sözü Mehmet Bey'e bırakıyorum.
Hoş geldiniz bu arada Pelin Hanım.
Hoş bulduk.
Bizim arazimiz e, Geyik'te böyle ufak ufak böyle on dönüm, elli dönüm, yirmi dönüm olarak yüz altmış dönüm arazimiz var kullandığımız.
Evet.
Sizin firmanın ilacını geçen sene son zaman uygulama yaptım. E, o da bir iki ürününü kullandık. Tamamını kullanmadık. Ürünlerden memnunuz. Gübrelemede kullandık son zaman. Normalde iki el, üç el topladığım an arazimizde bitiyordu. altı yedi ele kadar mahsul topladık. Devam etti. Havanın soğumasıyla hasadın sonuna geldik. Ondan memnunuz. Hepsini uygulamasını kademe kademe e, abinin gösterdiği şekilde ziraat mühendislerimizin uyguladık.
Son olarak genç çiftçilere vermek istediğiniz bir tavsiye var mı? Sizden bunu da almak isteriz.
Vallahi bu son olarak bu genç çiftçilere bu Agroidala çalışmalarını tavsiye ederim. Memnunum gayet. Herkes de üreteceği malın kalitenin peşinde olduğu için takip etsin. Memnunum yani. Gene gene söylüyorum. Agroidala gelecek tarımda. Bay bay.